Manisa TV ekranlarından bizleri izleyen herkese merhabalar değerli izleyiciler. Bu haftada yeni bir programla sizlerin karşısındayız. Bugünkü konuğumuz da Manisa Elektrik Teknisyenleri Esnaf Odası Başkanı Adem Yüküm olacak. Sayın Başkanım, hoş geldiniz programımıza.
Bu arada hoş bulduk. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Manisa TV olarak bizi kabul ettiniz. Sorunlarımızı dinlediniz. İnşallah dinleyeceğiniz.
Evet.
Bu konuda da inanıyoruz ki bütün gücünüzle bu desteği sizin de sivil toplum halkına duyurabilmek için mücadelenizi biz de görüyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde size gelen şikayetleri de gündeme getirebilmek için, bizim de yaşadığımız sıkıntıları gündeme getirebilmek için sorduğunuz sorulara birebir cevap vermeye çalışacağım inşallah.
Evet. Zaten bizlerin de medya olarak üzerine düşen en büyük görevlerden bir tanesi de bu halkın, vatandaşın, sivil toplum kuruluşlarının, odaların, derneklerin yaşadığı problemleri gündeme getirebilmek ve yetkili kurumlara bunları iletebilmek ya da sadece tabii ki şikayet, dilek değil, yapılan güzel projeler var. Bunları da vatandaşlarımızla paylaşmak için bizler de buradayız. Biz de size çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için programımıza. Çok sağ olun. Evet Sayın Başkanım, şimdi sizinle konuşacağımız pek çok konu belirledik aslında ama öncelikle programımıza şu şekilde bir giriş yapalım. Odanız nasıl faaliyetler yürütüyor, projeleri, çalışmaları nelerdir? Kısaca sizden odanızı tanıtmanızı isteyeceğim.
Teşekkür ederim böyle bir konuda başladığınız için. Manisa merkezdeki Elektrik Teknisyenler Esnaf Odası Başkanı olarak odamızdaki çalışmayı kısmen kısaca özetleyeyim size.
Hı hı.
Odamızda 325 civarı bir üyemiz var. Hepsi pırıl pırıl kayıtlı, mali verisi olan, odamızda zaten kayıtlı olan üyelerimiz öncelikle mali verisi olan veya maliye kayıt olup, maliye kayıt olduktan sonra meslek koduna göre meslek erbabı olarak elektrik teknisyenleri olarak görevini yapması gereken arkadaşlarımızın odamıza zaten harfiyen kaydını yaptırıyorlar.
Hı hı.
Odamıza kayıtlı olan arkadaşlarımıza her türlü hizmeti odamıza sağlamaya çalışıyoruz. Örnek, oda kayıtlı bir üye arkadaşımızın bir sorunu olduğu zaman, yanlış bir çalışma olduğu zaman, doğru bir çalışma olduğu zaman hedefin adım adım yanındayız. Yeter ki biz bu konuda biz bir daire içerisinde oluşalım.
Hı hı.
Sıkıntılarımızı, eksiklerimizi, bizim de bir eksiğimiz olabilir mantığıyla bakarız. Hep biz deriz, ben demeyiz. Ben diye bir projenin çalışması olmaz. Biz olarak bütünlü bir çalışma düşünürüz.
Hı hı.
Üyemiz de bizim için projenin birinci ayağıdır. Yönetici olarak biz de birinci ayağın yanında ikinci ayak görevini yaparız. Eksikleriyle, fazlasıyla, eksiğiyle bu projeyi iyi hale getirmeye çalışıyoruz. Örnek Elektrik Teknisyenler Odası'nın projesinden bir açılım örneği verelim.
Hı hı.
Oda kayıtlı olan bir üye arkadaşımıza odamızla ilgili fiyat listesi belirleriz.
Hı hı.
Fiyat listesini belirlerken bunu mevcut üyemizin çalışmasıyla toplantı haline getiririz. Tekliflerimizi sunarız, bilgilerimizi veririz. Buradan 20 kişi gelir, 15 kişi gelir.
Hı hı.
Örnek kim gelirse kapımız açık. Gelen arkadaşlar fiyat komisyonunu içeride oluşturur.
Hı hı.
Bir gün sürer, iki gün sürer bu çalışmayı yaparlar. O fiyat komisyonuna fiyat listesini belirleriz. O fiyat komisyonunun içerisindeki aldığımız bilgileri tamamen biz de bir üst kuruluşuz birliğimize yazarız. Birliğimiz de komisyonu değerlendirir, fiyatlarımızı gözden geçirir. Uygunsa standını verir. O şekilde baskımızı yapıp Manisa Elektrik Teknisyenleri Esnaf Odası arkadaşlarımıza bu listeyi olumlu bir şekilde iade ederiz.
Evet.
Tabii ki kimseyi zorlamıyoruz. Fakat olmazsa olmazlardan biri fiyat listesi bizim terbiyemiz, bizim ahlakımız, bizim ticari hayatımızın anahtarı. Çünkü vatandaş olarak siz evinize bir elektrik çağırabilirsiniz.
Kesinlikle. Evet.
Çağırdığınız zaman hangi amaçla, hangi şartlarda sizden işçilik bedelini istiyor, neye göre istiyor, neye göre belirliyor, kendi mi belirlemiş, kafasına göre mi belirlemiş, işte bu biri 50 ister, biri 100 ister, biri 150 ister, böyle bir cümle yok.
Evet.
Fiyat listesi özgüvenle odalar tarafından, birliğimiz tarafından onaylanır, odaların yapmış olduğu çalışmayı birliğimiz onaylar, birliğimizin onayı altında aldığımız standa göre biz de baskımızı yaparız, listemizi hazırlarız, elektrikçi meslek odası üyelerimize bunları tanzim ederiz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Tabii ki burada en büyük sıkıntı bir elektrikçi arkadaşımızı evinize çağırırken, tabii ki ben örnek teşkil etmek istiyorum. Vatandaşımızın şuna duyarlı olması, duyarlı davet ediyorum. Eksik olarak görmüyorum. Tabii ki bu yaşanan sıkıntılarda bunlar yaşanıyor. İşte benim elektrik arızam var, sigortam attı veyahut da prizim çalışmıyor. Gelip bakar mısınız? Öncelikle fiyat listeniz var mı?
Hı hı.
Gelip baktığınız bir işin bedeli ne kadar?
Evet.
Artı malzeme bedeli ne kadar? Sorma hakkına sahip. Şimdi arkadaşlarımızın çoğu gönüllü ekmek parası diye gider, gidiyor da her işini görüyor, o hale geliyor, kapıyı açıyor, arızasına bakıyor.
Hı hı.
İşte hanımefendi senin borcun 50 diyen var, 100 diyen var, 150 diyen var. Böyle bir mantık yok. Böyle bir çağrıştırmayı kötü olarak görmüyoruz. Böyle bir örneği sıfırlamak için fiyat listesini çağıran vatandaşımızın meslek odasındaki çağırdığı erbaba sorması gerekiyor. Sizin işçilik bedeliniz ne kadar? Servis ücretiniz ne kadar? Bizim fiyat listemizde servis ücretleri yazar.
Anladım.
İşte atıyorum Manisa merkezde bir arızaya gittiler. Bir mahallenin birine diyelim ki Yeni Cami'den Karaköy'e geldi.
Hı hı.
Karaköy'den Yeni Cami'ye geldi. Örnek teşkil edelim. Oradan buraya gelmeden önce fiyat listesini sorduğu zaman hanımefendi ben gelir arızayı tespit ederim. Eğer işi bize yaptırsanız bedel olarak uygun rakamsa o bedel alırız. Eğer ki o rakamın üstünde bir rakamsa işçiliğimizi ilave ederiz. Takçemiz malzemeyi beyan eder. Faturasını keseriz. Gereğini yaparız. Ama öyle bir konuşma olmuyor. Her iki tarafta bu eksiklikler yaşanıyor.
Hı hı. Evet, çok fazla soran yoktur eminim.
Diyorlar ki tabii sorun çok fazla, tabii ki amaçları hiç kimsenin bir kötü düşüncesi yok. Böyle bir duygular yaşanmadığı için, böyle bir sıkıntılar yaşanmadığı için ya 100 lira çok diyor.
Anladım.
Arkadaş da 50 lira zaten ben buraya gelmem diyor. Yani burada arkadaş 100 lira çok falan bir düşüncesine bakmayacağız.
Hı hı.
Lütfen Manisa halkımızın Özellikle hepsine yürekten sevgi ve saygılarımı sunarak söylüyorum. Bütün yönetim kurulu ve üyelerimizin adına hepsini selamlıyorum yürekten. Sadece duyarlılığa davet ediyoruz. Lütfen fiyat listesi sorun ve bu arada da kimlik sorun.
Evet. Evet. Şimdi o konulara da aslında geçeceğiz, kimlik olayından bahsediyoruz da sizin şimdi kayıt dışı işçilikle ilgili açıklamalarınız var.
Peki kimliğe geçince göstereyim onu.
Aslında sizin en hassas olduğunuz konulardan bir tanesi de bu. Yani geçmişe dönük sizinle ilgili baktığımız haberlerde en fazla kayıt dışı işçilikle ilgili eylem ve söylemlerinizin olduğunu görüyoruz. Şimdi efendim kayıt dışı işçilik dendiğinde aklımıza ne gelmeli? Yani siz hangi duruma tepki gösteriyorsunuz?
Şimdi çok güzel bir soru sordunuz. Teşekkür ederim yine yürekten. Bu güzel bir hatırlama oldu. Güzel bir çalışmanın, bir projenin birinci nokta ayağı oldu bu soruyla.
Hı hı.
Şimdi öncelikle kayıt dışını biz, tabii ki kayıt dışı bizim düşmanımız değil. Kayıt dışı da bu vatanın evladı, bu bayrağın altında yaşıyor.
Hı hı.
Ama arkadaşımız fabrikada çalışıyor. Belirli bir maaşı var. Allah daha çok versin. Ama saat 3'ten sonra 5'ten sonra elinde çantayı alıp sokaklarda veya da kahvede orada burada otururken cebindeki telefonla ulaşabildiği veya da WhatsApp'tan veya da Face'ten işte ben şu fiyata şu klimayı takarım, ben şu fiyata şu arızayı yaparım, ben bakım onarım ustasıyım, beni bu telefonla bulabilirsiniz diyor.
Evet.
O da kaydı yok demiyor. Öncelikle maliye kaydı yok. Devletin bir vergisi yok.
Hı hı.
Bir bütünlüğü yok. Bir oda kaydı olmaması gerektiği değil, maliye kaydının olmaması gerektiğini göz önünde düşündüğümüz zaman tamamen bir kayıt dışı. Çok büyük eksiği var.
Evet.
O oda kaydını gerçekleştirmiş olsa arkadaşımız, mali kaydını yapsa, oda kaydını yapmış olsa o da bizim dairemize gelecek.
Hı hı.
Aynı sorunlarla, aynı plakette, aynı hizmette, aynı görsellikte o da koşacak. Daha ahlaklı, daha güzel bir ticaret erbabı olacak ve içerideki kayıtlı üyeye de zarar vermeyecek. Çünkü kayıtlı üyemizin kayıt dışından aldığı çok büyük bir darbe var.
Hı hı.
Kayıtlı üye vergi veriyor, kalfa parası veriyor, çırak parası veriyor, dükkan kirası veriyor, vergi kriterine göre gerçek üstü, stopajı, KDV'si hepsini ödüyor. Sigorta elemanı kesinlikle sigorta elemanı hiç kimse çalıştırmıyor.
Hı hı.
Bunları ödüyor. Kayıt dışında böyle bir sorumluluk yok. 1 lira verse Allah bereket versin, 1000 lira da verse Allah bereket versin. Bu doğru bir mantık değil. Doğru bir ticaret erbaplığı değil. Doğru bir ahlaklı ticaret değil. Bunlar kayıt dışı oldu olası Allah bu görevi nasip ettiği sürece bize, bizlere ben hayatta bırakmam.
Evet.
Son nefesime kadar mücadele ederim. Çünkü kayıt dışının bize sivil toplum örgütüne verdiği zarar ayrı, mevcut meslek odası üyelerine verdiği zarar ayrı. Bu konuda kayıt dışı tepkimiz devam ediyor.
Peki nasıl önüne geçilebilir kayıt dışı işçiliğin?
Şöyle önde geçiyoruz. Yani şimdi doğruları konuşursak bize kayıt dışı arkadaşlarımız dilekçeyle, müşterimiz dahi dilekçeyle ben bu elektrik işini yaptırdım, ben bu arkadaşın oda kaydı olduğunu sormadım.
Hı hı.
Ben burada bir hata yapmış olabilirim. Biz onu hiçbir zaman yargılamıyoruz, saygı duyuyoruz.
Hı hı.
Bizi arayıp biz bu arkadaşa bu işi yaptırdık.
Acaba bunun oda kaydı var mı yok mu dediği zaman biz ona bütün bilgileri veririz. Ve ondan şunu istiyoruz. Kişinin bununla bir daha yola devam etmemesini, bu kişiyle hakkı bir daha da devam ettiğini beyan ederse bu kişiyle ilgili bize bir dilekçe yazması gerekiyor.
Hı hı.
Biz o dilekçeyi üzerimize görevimizi daha iyi hale getirebilmek için bir yer, durduğu yerde başka bizi şikayet ediyor, durduğu yerde başka bizi sigortaya şikayet ediyor, durduğu yerde başka bizi maliye şikayet ediyor mantığıyla bakılmasın diye bu tür eksikliği biz bu şekilde gidiyoruz.
Anladım. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Maliyeye gerekli dilekçemizi yazıyoruz. Maliye bu konuda üstadları da sağ olsun tepeden aşağıya kadar bütün birimlere burada yürekten teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Yaptığımız görevleri karşılıklı olarak paylaşıyoruz. Biz ne yazarsak karşılığını alıyoruz. Hizmeti karşılığını alıyoruz. Biz bildiriyoruz, o arkadaşlarımıza görevini yapıyor.
Hı hı.
Kayıt dışına mücadelemizi anlatıyoruz. İşte bunun oda kaydı yok, vergi kaydı yok, şu yok, busu yok. İşte kazancı doğru değil, fatura kesmiyor, şunu yapmıyor, bunu yapmıyor diyerek beyanlarımızı tutuyoruz. Şu tarihten beri yaptığını dair beyanımızı sunuyoruz. Maliye beyefendiyi davet ediyor. Gerekli şekilde ön kaydı yapması için gerekli bilgiyi aktarıyor.
Hı hı.
Eğer ki yapmıyorum diyorsa yapmıyorum diye dilekçe alıyor. Son uyarı olarak bir daha yapmayacağım diye veya da yapıyorsa da onu mali kaydını açıyor. Biz de oda kaydına davet ediyoruz.
Evet.
Tabii ki bu büyük bir eksik, güzel bir soru.
Hı hı.
Bu bitmiyor. Bunun bitmesi insanların elinde, bizim elimizde değil. Biz bitiremeyiz bunu. Biz olarak bitirsek bitiririz.
Tabii vatandaşın bu konuda bilinçlendirilmesi tabii ki de şart. Yani ben de bunları bilmiyordum. Şimdi kimlik olayına da değineceğiz. Kimliğin de önemli olduğunu söylüyorsunuz.
Ben şu kayıt dışında bir konu daha eklemek istiyorum. Şimdi kayıt dışına arkadaşımız elektrik tesisatı yaptırıyor ama bir özgüveni yok.
Tabii buyurun.
Elektrik çok kıymetli bir hizmet alanına giren bir meslek.
Hı hı.
Yaptığı bağlantılar gevşek olabiliyor, kullandığı kabloları ince olabiliyor. Yani kablonun direncine, kesitine bakmadan dörtlük müdür, iki buçukluk müdür, bir buçukluk müdür, 0,75 midir? Bu hangi amaçla kullanacağı düşünmeden işte buraya şu kadar 3 metre kablo yeter, buraya 3 çarpı 1,5 yeter, oraya 3 çarpı 2,5 gitmesi, kullanılması gerekiyordur.
Hı hı.
Veyahut o prizin 3 çarpı 2,5 EY olarak boru içinden değişmesi gerekiyordur. Veyahut da duvardan NY olarak işlenmesi gerekiyordur.
Hı hı.
Maalesef kayıt dışı bunun hiçbirine değer vermeden o günü kurtarmaya bakıyor. Bu konuda lütfen Manisa halkına yalvarıyorum. Kesinlikle vergi mükellefi olmayan, oda kaydı olan hiçbir kimseye birebir akrabası da olsa iş yaptırmasın.
Hı hı.
Biz buna karşıyız. Çünkü sizin işinizi meslek odası erbapları yaparsa hem kayıtlı hem sorumlu.
Hı hı.
Attığı imzanın altında sorumluluğu var. Her imzanın 5 yıl sorumluluğu var.
Hı hı.
Karşılıklı işini yapan kişinin proje aşamasında bir iştir. Projesini imza atıyor, sorumluluğu var. O tesisatın bakım onarım yapmışsa şu anda artık sistem çok güzel.
Hı hı.
Her şey fotoğraflanıyor.
Ya bence bir ev sahibi olsam, evime çağırsam fotoğraf çekerim.
Tabii.
Yaptıktan sonra da çekerim. Bunun gücüyle taktığı, yani fişin, prizin demiyorum, kullandığı cihazın gücüyle entegre sağlanmazsa, büyük bir sıkıntı yoksa 1000 wattlık yere 2000 wattlık bir şey takmayacaksınız tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Bunu ölçüler içerisinde yapılan incelemelerde her şeyi adabına uygun kullanırsa bu kişinin de kayıtlı bir üye tarafından yapıldığı zaman sorumluluğun altına giriyor yani.
Hı hı.
Bu hizmet garantisi gibidir, özgüvendir.
Evet.
Yani ben size örnekler teşkil edeyim. Doyumsuz muhabbet gibi oldu. Gece yarısı hanımefendi veya da beyefendi ihtiyacı için gece kalkıyor, bir bakıyor evin içinde bir alev var. İnanır mısınız? Ben bunlarla karşılaştım. Şikayetlerde görüyoruz, gidiyoruz. Cayır cayır evin içi yanıyor hanımefendi.
Allah korusun.
Bu konuda hepimiz tatlı uykudayız.
Evet.
Ama araştırıyoruz. Yemin etmek günahtır ama etmeye de hazırım. Kayıt dışı elektrikçi gelmiş, ilave priz yapmış. Adam yok ortada. Telefon numarası bile cevap vermiyor. Kapatmış, kartı iptal etmiş. Kişiyi görsen tanır mıyız? Tanırız ama bulamıyorum diyor. Cevap da vermiyor diyor. Biz bu konularla karşı karşıya gidiyoruz. Ama mekancı, dükkancı, ekmeğini, evini memleketin bu bayrağın altında vergisini veren bir arkadaşa yaptırsaydı onu 12 millet bulabilirdi. Emniyet bile buluyor.
Tabii.
Doğru muyuz? Muhtarlık da bulur.
Çünkü kayıtlı zaten.
Aynen.
Nerede ne iş yaptığı belli.
Aynen.
Kim oldu?
Kayıtsız bizim için evet dışlanacak bir, biz kimseyi dışlamıyoruz ama bu yaşanacak bir, bölüşecek bir proje değil yani.
Hı hı. Tabii şimdi her işte erbap olmak çok önemli. Yani onun eğitimini almak, onu görmek. Yani eğitim dediğimiz sadece okula gidip öğrenmek değil aslında.
Tabii ki.
Birebir o işte çalışarak zaten öğrenirsiniz.
Tabii ki. Tabii ki.
O anlamda da çok önemli olduğunu düşünüyorum ben de. Kimlik olayı var bir de. Yani ben de kimlik olayını aslında dikkat etmeyen kişilerden bir tanesiyim. Şimdi evimizde elektrikle ilgili bir sıkıntı olduğunda birisini çağırıyoruz. Daha sonra ondan kimlik göstermesini istememiz mi gerekiyor?
Şimdi o da güzel bir konu. Yani doyumsuz bir soru. Memnun oldum çok. Yani bu memnuniyeti böyle defalarca teşekkür ederim. Eksiklenmeyin veyahut da yanlış anlamayın.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Bu gurur verici bir hizmet.
Bizler sizin sayenizde öğreniyoruz.
Gerçekten çok güzel bir soru sordunuz. Kimliğin en büyük özü kişinin varlığı. Bir nüfus kağıdı ya.
Evet.
Kimliğimize TC yazıyor.
Hı hı.
Oda kayıt numarası yazıyor. Sicil numarası yazıyor. Odanın cep telefonu yazıyor. Kişinin kendi cep telefonu yazıyor. Kişinin kendi TC'si yazıyor. Her şey var.
Evet.
Bizim kimliğimizde arkasında da önünde yan köşesinde de şöyle gösterebilirim. 2021'e kadar geçerli.
Hı hı.
Hedefimiz kimlik satmak değil. Hedefimiz yani farklı bir yere, imajımızı farklı bir yere getirmek değil. Sadece mevcut elektrikçinin oda kaydı olup olmadığını biz zaten odadan takip ediyoruz da vatandaşın da takip etmesini istiyoruz.
Hı hı.
Bu kimliğe biz bir tarih koymasak bu kimliği ömür boyu kullanır.
Hı hı.
Kapatsa da kullanır, açsa da kullanır.
Doğru.
Bunun tarihe dikkati almasını bütün herkesten talep ediyoruz.
Evet.
Kimlikte köşede tarih yazıyor. 2021 kimliğinde 2021 yazısı lütfen bizim odaya kayıtlı olabilir.
Evet.
Düzgün bir insan olabilir ama bu kimliği değiştirmediği sürece aynen güncellemesi gerekiyor.
Güncellemesi gerekiyor.
Kişinin hizmetinde kusursuz olduğunu, daha onurlu, daha böyle erbabın kalitesini koruyabileceğini görürsünüz.
Hı hı.
Diyelim ki siz müşterisiniz, çağırdınız beni bir elektrikçi olarak. Sistemimizde de Manisa Merkez Elektrik Teknisyenleri Odası olarak WhatsApp'ta sitemizde herkesi herkesi bulabiliyor artık. Meslek koduna göre bobinerci bulabiliyorsunuz, beyaz eşyacı bulabiliyorsunuz, elektrikçi bulabiliyorsunuz. Bizim sitemize girdiğiniz zaman tıkladığınız zaman manisaeto.com diye biz size bu bilgileri bırakacağız.
Hı hı.
Bütün yani Manisa halkı isterse Avrupa'da olsun görebiliyor. Oradaki üyeler hepsi kayıtlı üye. Hem odamızda var hem sitemizde. Biz bunu 4 yıldan beri yaptık.
Hı hı.
Fakat bunu duyurmak çok önemli. Bunu yaşatmak çok önemli. Bizim ihtiyacımız yok bu siteye. Önemli olan, ihtiyacı olan tek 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 defalarca tek tek diye ifade ediyorum. Sivil toplumun ihtiyacı var.
Hı hı.
Bu siteden sizlere ulaşabilecek, yani bizlere ulaşabilecek, bizlerden bir ben olabilirim, bir başkası olabilir.
Evet. Hı hı.
300 tane arkadaşımın orada isim var. 300 tane arkadaşımın orada kaydı var. 300 tane arkadaşımın orada meslek kodu var. Bobinercisi bobinerci, beyaz eşyası beyaz eşyası, buzdolabı tamircisi var, klima tamircisi var, elektrikçi var, hepsi var.
Evet.
Oradan biri seçtiği zaman, orada bir sıkıntı yaşıyorsa, kimlikle içeri aldı.
Hı hı.
Diyelim ki uygun olmayan bir sıkıntı yaşadı veyahut da istediği iş olmadı, bizi arayabiliyor.
Evet.
Odanın muhatabı genel sekreterimiz açıyor. Genel sekreter telefonu buyurun. Siz de bu ikili bir konuşmada işte benim evime bir elektrikçi geldi. Kimliği var veyahut da bir beyaz eşyacı buzdolapçı geldi.
Hı hı.
Fakat istediğim gibi bir işçilik olmadı veyahut da yaşanan bir sıkıntı oldu. Beğenmedim deyip bize şikayet edebiliyor. Biz acilen çözüm üretiyoruz.
Evet.
Hiç kimseyi incitmeden, hiç kimseyi kırmadan ikili ilişkilerin içerisindeki olaylarda elimizi atıyoruz. Ama kimliği toparlayacağım artık kelimemi.
Hı hı.
Kimliğin içerliği bu yönden çok iyi. Arkasında da büyük büyük harflerle tarih gene yazıyor.
Evet.
Kimliği aldıkları zaman ön ve arkasını lütfen incelesinler. 2021 yazmıyorsa ciddiyete almamasını tenzih ederek söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Evet, o da kayıtlı üyesi ama kimlik olarak biz neyi mücadele ediyoruz? Bu kimliği düşürebilir adam. Veyahut da bu kimliğin şu resmini kapatabilir.
Evet. Olabilir.
Olabilir. Bunu hiç kimse çek parmağını göreyim herkes diyemez.
Diyemez.
Ama gerçekten kimlikle mücadele aşamasında sahip olduğumuz ilgi ve bilgileri paylaşırsak Üyelerle bu iyi hale gelir.
Hı hı.
Bu konuda lütfen kimliksiz hiç kimse kimseyi evine almasın.
Evet, şimdi Sayın Başkanım bu iki önemli konuyu da gerçekten detaylarıyla anlattınız. Bir de elektrik sebebiyle oluşan yangınlar var. Yani son raporda, düzenlenen raporda yangının işte elektrik kaynaklı olduğu belirtildi ifadesi kullanılıyor. Şimdi bu raporlar neye göre, nasıl hazırlanıyor?
Bu da güzel bir soru.
Nasıl bir yol izlenmeli?
Bu raporlar kesinlikle Allah kimsenin başına böyle bir acı olay, hiçbir kimsenin başına, ümmetin başına nasip etmesin ama ister istemez bu sıkıntılar yaşanıyor.
Amin. Amin. Evet. Hı hı.
Yangın olan bir evde, iş yerinde duyuyoruz televizyonlardan. Daha geçenlerde de aynı haber, bir yangın olayı, işte bir bayan işte çatı katında bir yangın çıkmış elektrikten.
Hı hı.
İki, çoluk, iki işte bir kızı bir kendi rahmetli oldu gitti.
Evet.
Bu yeni bir haber.
Hı hı.
Türkiye genelinde bir haber bu. Bunun gibi bir olayı yaşamamak için veyahut da bu olayın elektrikten deyip de bence geçiştiriliyor. Eğer bu elektriktense bunun yetkili birimlerin incelemesini istiyoruz. Ben bir oda başkanıyım.
Hı.
Şahsi fikirlerimi söylerken de alnım açık yüzüm pak.
Hı hı.
Yangın çıkıyorsa bu binayı yapan proje var. Demir, bu binayı yapan bir meslek odası var.
Evet.
Mimar var, mühendisi var, inşaat sektöründe çevre şehircilik var. Bak, var olan yerler var. Bu yerleri adım adım
Hı hı.
adım adım çıkan yangının raporunu neye göre veriyor bu itfaiyeci? Soruyorum, itfaiyeci neye göre veriyor bu raporu? Elektrikten çıktı, güle güle git. Arkadaşım incele. Bilir kişi iste.
Hı hı.
Bayındırlık var. Özellikle her yer var. Elektrikçi odası var. Elektrik teknisyenler odasının dışında mühendisler odası var. Yani bir de 3 tane 4 tane oda var. Birim var yani.
Hı hı.
Bunlardan bilir kişi isteyin. Bu yangının amacı var demiyorum. Veya da bir amaç için bunu isteyin demiyorum.
Sebebi ne?
Bir sebebi var yani.
Hı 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 hı.
Prizmi gevşek. Kablama ince. Tesisatın yapılışının bir hata var.
Hı hı.
Her proje tesisatın, buna ben asla inanmıyorum. Kimse de gücenmesin. İsterlerse hiç sevmesinler ama doğruyu söylüyor. Dokuz köyde kovalamıyor. Şu anda hiçbir proje yerinde güzel incelenmiyor. Bir elektrik projesi, ben kendi mesleğimden baz alayım. Yapı denetim firmaların hiçbiri yerinde görev yapmıyor. Buradan haykırıyorum.
Evet.
Herkes yapı denetim olarak elini vicdanına koysun. Masa başında imzayı bıraksınlar.
Yani siz diyorsunuz ki yapı denetim gerekli çalışmaları yapmıyor.
Yapmıyor. Bu yeni binalarda var.
Evet.
Görüyoruz.
Aslında yerinde incelemesi mi gerekiyor ekibin? Yani gidip işte bu elektrik bağlantıları evet bu binaya uyumlu, zarar vermeyecek ileride diye rapor tutması evet gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki. Kesinlikle yerinde incelemesi talep ediyoruz. Çünkü bir inşaatın başlama süresi var, bitiş süresi var. Mimar görevini yapıyor, mühendis görevini yapıyor, makine mühendisi görevini yapıyor. Ama yapı denetimin ben masa başında görev yaptığını ispat edecek şahitlerim var.
Hı hı.
Anladım.
Biz bu konuda geçmiş dönemde çevre şehirciliğe gittik. 2 sene evvel meslek odası bir arkadaşımız kayıtlı üye yapı denetimin yerinde imza attığını beyan ettiğimiz halde mevcut görev başındaki müdürümüz dedi ki ya biz onu görmeden bir şey diyemeyiz. Böyle bir cümle yok. Tabii ben kimseyi suçlamıyorum.
Hı hı.
Lütfen herkes görevini layıkıyla yapsın.
Evet.
Manisa gibi güzel bir ilimizde böyle bir hataları hep beraber çözüm üreterek yanlışız, doğruyuz araştırmayacağız.
Hı hı.
Doğru olanın üzerine gideceğiz.
Tabii ki.
Eksimizi de paylaşırken kimse kimseye gücenmeyecek.
Hı hı.
Dilimin döndüğü kadar eksiği paylaşmaya çalışıyorum. Yapı denetim şu anda sıfır binalara gidelim. Buyurun. Yarın benim kapımı çalsın yapı denetim. Kim çalarsa çalsın. Kapımı sonuna kadar açık.
Hı hı.
Çalsın gidelim görelim.
Evet.
Bitmiş yani bitmiş bir daireye, oturulan bir daireye.
Hı hı.
Hanımefendi mutfağında yemeğini yapıyor. Beyefendi kahve içerken ziline basalım, izin isteyelim. Bir kontrol edelim ya. Hem vallahi hem billahi bir dünya eksik çıkar.
Hı hı.
Her şey mahzende göründüğü gibi değil yani.
Evet.
Mahzen serin ama su sıcak. Güzel bir işçilik yok. Güzel bir şey yok. Sadece düğmeler güzel, anahtarlar güzel.
Hı hı.
Duvarın altındakileri göremiyorsun.
Asıl önemli olan güzel olması gereken duvarın altındaki.
Tabii önemli olan konu bu. Bu konuda Allah size razı olsun.
Hı hı.
Başarınızın devamı güzel bir şekilde Manisa TV burada yürekten teşekkür ederim. Çok güzel bir damara imza attınız. Çok güzel bir yaraya parmak bastınız diyelim.
Hı hı.
Gerçekten bugün yarayan kanayı 4 yıldan 5 yıldan beri yazıyorum.
Hı hı.
Defalarca da yapı denetim firmalarına yazdığım gün yıllar oldu. Bir tanesi sen kimsin demedi yani. Gayleye bile almadı. Çünkü güç imzada.
Evet.
Böyle bir güç yok, böyle bir ticaret yok, böyle bir toplum sevgisi yok, böyle bir kardeş sevgisi yok. Bence biz işten yıkılıyoruz şu anda. Yıkılıyoruz yani.
Anladım.
Sen elini tırnağından koparıp atamıyorsun. Orada gözyaşlarını biriktirdin maaşınla kredi çekiyorsun, bir daire arıyorsun, bir de bu tamirlerle uğraşıyorsun. Soruyorum, sizin bir daireniz vardır muhakkak.
Hı hı.
Hiç karşılaştınız mı elektrik arızasında diye soruyorum yani örnek. Karşılaşmamış olabilirsiniz veyahut da karşılaştıysanız ben bir şekilde karşılaştım diyorsun. Kime gidiyorsun?
Hı hı.
Elektrikçiye gidiyorsun.
Evet.
Yapı denetim aklına gelmiyor.
Gelmiyor. Evet, doğru.
İnşaatlar, mühendisler odası aklına gelmiyor.
Hı hı.
Bir de en büyük sorumluluk bugünkü yerel belediyelerde.
Evet.
Buradan her iki belediyede sonsuz saygım var. Bütün belediyelere yürekten hizmetine eksiksiz söylemeye çalışıyorum ama hizmet eksiğini de görüyoruz burada. Manisa'da sen eğer ki bir belediye olarak ruhsata imza atıyorsan her şeyine bakacaksın arkadaşım. İmza sahiplerini çağıracaksın. Bu birimi kuracaksın.
Anladım. Şimdi başkanım kısa bir ara verelim. Aranın ardından farklı konularla programımıza devam edelim.
Tamam.
Çünkü konuşacağımız başka konular da var. Süremiz çünkü hızla ilerliyor. Şimdi araya gidelim. Aranın ardından yeniden devam edelim.
Tamam. Teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, şimdi kısa bir ara vereceğiz.